Merhabalar. Bu videoda e, çok hızlı bir şekilde ve hiç kod yazmadan makine öğrenmesi yapacağız. E, bunu bize sağlayan Google'ın bir e, web sayfası var, TeachableMachine adında. Ben şimdi çok basit bir uygulama yaptım ve şu anda bu uygulamayı size göstereyim. Mesela muz, portakal ve elmayı ayırt edecek şekilde, bakın muz gösteriyorum. Muz yüzde yüz şeklinde muz olduğunu gösteriyor. Hani sağ taraftaki şu kısma bakarsanız, benim olduğum kısma. Mesela portakal gösteriyorum. Portakal da bazen bocalayabiliyor. Ee, evet, çünkü ışık, arkadan gelen ışığın da etkisi oluyor. Portakal gösteriyorum. Portakalı tanıyor. Elmayı gösteriyorum. Elmayı daha kolay tanıyor yüzde yüz. Yani elma ile muzu daha kolay tanıyor. Tabii ki mükemmel değil ama bunu beş dakikadan kısa sürede yaptım ve hiç kod yazmadım. Şimdi bunu nasıl yaptığımı size göstereceğim ama kısaca üç adımı var bunun. Her zaman olduğu gibi kod yazarak nasıl yapıyorduk? Önce kendimiz bir nesne tanıtacaksak bunları ek görüntülerini alıyorduk ki burada webcam görüntüsünü e, alarak yapıyoruz bunu. E, webcam'imizi açıyoruz ve e, altı saniye tutuyoruz ve e, bu görüntüleri e, kaydediyor. E, portakal için ve elma için de aynı şeyi yaptım, altışar saniye. Sonra training'e e, tıkladım. Bunların hepsi beş dakikadan kısa sürdü. Training'e gelince e, bu, bunun şu anda yapılmış hali, biraz sonra tekrar yapacağım size göstermek için. Buradaki bir takım parametreler var. Bizim kodlama yazarken bildiğimiz epoch'lar, batch size, learning rate gibi. Bunları zaten Python kodunda biz yazıyoruz. Fakat burada bize seçenekler verilmiş. Sonra train'e tıklıyorsunuz. O da bir dakikadan az sürdü. Tabii ki altı saniye kaydettiğim için çok uzun sürmedi. Sonra da bu preview aşamasına geldi. Sonra bu modeli export edebiliyorum. Bunlara geleceğim tekrar. Fakat bunları adım adım size şimdi baştan yapacağım. Yani bunu kapatacağım. Yeniden açacağım bu TeachableMachine sayfasını. Ee, ve size bu işi tekrar kendim yaparak ne kadar hızlı, hiç kod yazmadan nasıl yapılabileceğini göstereceğim. Şimdi bunu kapatıyorum. <clears throat> Evet, buradan çık diyerek şu an kaydetmedim ki yeniden size yapayım diye. TeachableMachine diye yazıyorum. Evet. Teachable Machine'i Google'da arattırdığınızda teachable machine nokta with google nokta com, bu Google'ın bize sağladığı bir imkan. Teachable Machine'e tıkladım. Şimdi burada anlatıyor. Buraları, bu videoları seyretmenizi öneriyorum. Get Started diyerek sağ üst köşede tekrardan size e, bu eğitimi yapacağım. E, eğitimi yapacağım ve uygulamayı göstereceğim. Burada üç seçenek var. Mesela poz, poz vererek e, bunun da uygulamasını yapabiliriz. Bu da çok basit. O da aynı şekilde hızlı. E, bir poz vererek, yani bir vücut e, farklı hareketler vererek onları öğretebiliriz. Sesli e, komut, sesli e, kayıtlar yaparak bunlarla ilgili tanıtma yapabiliriz. Ve image project yapabiliriz ki ben şu anda bunu yaptım ve image project'e tıklıyorum. Yani bir resim veriyoruz ve bu resim üzerinde nesneleri tanıtıyoruz. Burada TensorFlow kullanılıyor. Bunu da belirtelim.
Şimdi standart image modeli seçiyorum. Şu anda bakın iki tane class var. Ben add class diyerek bir üçüncü class tanımlıyorum. Çünkü muz, elma ve portakal tanımlatacağım. Şimdi class bire e, muz diyelim. Class ikiye portakal diyelim. E, class üçe de elma diyelim. Şimdi bunların ilk adım, bakın üç adım demiştik. İlk adımda veri toplama. Bunu ister hazır resimleriniz varsa upload edebilirsiniz ya da webcam'den seçebilirsiniz. Ben webcam'i tıklayarak önce muzu tanıtacağım. Şimdi bakın burada record altı seconds diyor. altı saniye kaydedecek. Burada ayarlarda bunu değiştirebiliyorsunuz. Hold to record'u değiştirerek e, farklı bir uygulama da yapabilirsiniz. F P S yani frame per second'ı da değiştirebilirsiniz. Ben burada hız, hızlı olması açısından altı saniyelik kaydı seçiyorum. E, ve save settings diyorum. Zaten şu anda record six seconds, yani altı saniye kayıt e, açık. Şu an muz olduğu için bir tane muz alıyorum. Ve biraz altı saniye boyunca muzu biraz oynatacağım. Yani farklı şekillerde oynatarak muzun e, tek bir görüntü olmasın da e, farklı görüntüleri olsun diye. Şimdi record six seconds'a buna tıklıyorum. altı second boyunca bakın şu anda gösterdiğim gibi altı second, altı saniye boyunca e, bunu kaydediyor ve resimleri sağ tarafta oluşturdu. Bakın yüz otuz tane resim oluşturdu. Tabii arkamdan gelen ışık da bunu etkiliyor biraz. E, portakal için de yine webcam'e tıklayacağım ve bu sefer de portakalımı seçerek e, şöyle yapayım. E, yine altı saniye record şeyini tıklıyorum butonuna ve şu anda bakın farklı farklı şekillerde ben portakalı şöyle çevirerek e, farklı şekillerde göstereyim. Portakalı da altı saniye boyunca kaydetti ve yüz otuz beş tane resim oluşturdu. Son olarak elma içinde elmamı alıyorum e, ve elmamı da farklı açılardan gösterecek şekilde buna da webcam'i tıklayarak altı saniye boyunca farklı şekillerde elmamı gösteriyorum. E, elmanın da resimlerini sağ tarafta görüyorsunuz. E, oluşturuyor. yüz otuz dört tane resim oluşturdu. Bakın bu kadar hızlı bir şekilde verileri topladık. Çok güzel bir e, e, örnek diyebiliriz buna. Şimdi Train Model derken burada Advanced'ı tıklayarak farklı seçenekler seçebilirsiniz. Belki Epoch'la oynayabilirsiniz. Ben şu an hepsini aynı tutacağım ve Train Model diyerek siz de görün ne kadar sürdüğünü. Şu anda training yapılırken e, başka bir şey e, değiştirmememizi istiyor. E, evet, biraz sonra bu işlem e, başlayacak ve training ilerleyecek. Şu çubuk ilerleyecek. E, sayfa yanıt vermiyor diyor. Evet, e, evet şu anda belki internetle ilgili bir problem oldu. You must leave this tab open to train your model. Yani bu tab'i, bu sayfayı açık tutun diyor. Şu anda training gidiyor bakın. Training ilerliyor. Bakın kaç saniye sürdüğünü görüyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde eğitimi yapıyor. Hani Colab'da saatlerce eğitim yapıyoruz ama burada tabii mükemmel bir eğitim beklemiyoruz. Yani e, bizim işimizi görebilecek şekilde E, basit bir uygulama yapıyoruz ve birçok kişinin belki de eğitim amaçlı kullanılabilir. Yani bu makine öğrenmesini ilkokul çocuklarına öğretmek için bile kullanılabilir. Evet, şu anda preview'umuz açıldı. Deneyelim, portakalımızı gösterelim. Bakın portakal bu sefer daha iyi performans. Demek ki ışığın geliş açısıyla ilgili portakalımızı gösterdik. Elmamızı gösteriyoruz. Bakın şu anda e, evet elmayı nedense e, şöyle gösterirsem, evet bu sefer elmada problem yaşıyoruz. Elmayı bu sefer tutturamadık. Mesela ilk başta şöyle bu tarafta tutarsam belki elimle, hangi elimle tuttuğumla da alakalı olabilir. E, elmayı bu sefer iyi tutturamadık. Yani mükemmel olmadığını söylemiştik zaten. Bakın elmayı e, bu sefer olmadı. Muzu deneyelim. Muzu da bu, bu sefer muzu ve portakalı çok iyi algıladı. İlk başta yaptığımın tam tersine. Elmayı iyi algılayamadı. Şimdi zaten biraz sonra eleştirilerimizi de yapacağız. Yani bu programla ilgili. Evet, şöyle tutunca belki elmayı daha iyi algılıyor. Yüzde, yüzde yetmişlere varan e, elmayı algılayabiliyor. Peki şimdi bu basit uygulamayı yaptık. Bununla ilgili neler yapılabilir ondan bahsedelim. Şimdi Export Model'la tıkladı, tıkladığınızda bir takım seçenekler var. Tabii ki biz bunu yaptığımızda bunu bir yerlerde kullanmak isteyeceğiz. Mesela TensorFlow J S yani JavaScript e, olarak kullanmak istersek, bakın buraya geldiğinizde eğer bir e, browser'da yani bir web web sayfasında bunu kullanmak istiyorsak TensorFlow nokta J S olarak, JavaScript olarak bakın kod burada verilmiş durumda. Yani bu kod bize hazır olarak sunuluyor. Peki eğer mesela Python gibi bir ortamda kullanmak istiyorsak o zaman şuraya geliyoruz. Burada da bakın açıklama kısmında e, örneğin Python gibi e, TensorFlow'un kullanıldığı yerlerde kullanabiliriz. Bakın burada from Keras model, load model, NumPy gibi e, yine Google'ın bize sağladığı bir takım imkanları burada. Bu kodu Keras kodu olarak bakın aşağıya doğru gidiyoruz. E, bunu görebiliyoruz. Pre- Prediction'ı da en sonunda print ettiriyor. E, yani bunu alıp başka bir yerde kullanmak da bu şekilde bu kodu alarak mümkün. E, tabii bunu yaptık, kaybetmek istemiyoruz. Save model diyebiliriz. Bu modeli download my model diyerek kaydedebiliriz. Farklı formatlarda yani TensorFlow nokta J S ya da TensorFlow formatında bunları Keras formatında indirebiliriz. Tabii ki TensorFlow Lite da var. Bu da bir seçenek olarak sunulmuş. Bunu şimdi bazı uygulamalar var. Biraz sonra ondan bahsedeceğim. Alıp bir web sayfasında kullanmak da mümkün. Ee, mesela bununla ilgili örnekler verilmiş. Şurada bir örnek açacağım size. Bu e, kendi e, sayfasında e, Teachable Machine'in uygulama örnekleri verilmiş. Bununla ilgili mesela muz örneği verilmiş. Muz da bu eğitim yapılmış muzlar için ve muz için muz olgun mu, e, daha olmamış mı, yoksa çok fazla mı olgunlaşmış? Mesela bakın eğitim yapıyor burada, eğitimleri yaptırıyor. Ondan sonra olgunlaşmamış bir muz tanıtıyor. E, ve en sonunda da bakın gösteriyor. Diyor ki too early, yani mesela bu mesela olgun, çok olgunlaşmış veya işte e, Daha hiç olgun, daha erken olan bir muz veya e, işte olgun bir muz göstererek bunu yapıyor. Ve bununla ilgili tabii ki bazı e, neler yapabilirsiniz bunları da bakıyor. Mesela iki muzu aynı anda gösterirseniz o zaman tabii ki e, yanlış bir sonuca varabiliyorsunuz. Yani iki farklı muzu gösterdiğinizde. Veya işte gelen ışık e, farklı şekillerde, arka planın rengi değiştiğinde neler fark edebilir? E, lighting değiştiğinde bu çok etkiliyor çünkü. Ama bu normal bizim e, Python koduyla yaptığımız çalışmalarda da etkiliyor. Evet, farklı denemeleri burada anlatmış. Burada da mesela e, evet farklı bir uygulama yapmış. E, mesela kağıt üzerinde bir muz resmi gösterince tanıyabiliyor mu diye. Bakın orada da yani illa muzun kendisi değil de görüntüsü de olsa oradan da algılayabiliyor. E, ve bunu alıp da mesela bir e, web sayfasında da e, kullanabilirsiniz. Mesela diyor ki ben bunu diyor bir web sayfasına taşıdım diyor. O web sayfasını da açayım size şimdi. E, ben bunu denedim zaten. Şimdi sizinle beraber de deneyeceğim. E, ve bu e, muzların mesela şu an bize bu imkanı sağlamış. Bakın şu anda muzu gösteriyorum. E, bu muza mesela evet, too early ile too late arasında. Mesela bakın benim arkamdaki ışık, e, onun çektiği, kayıt yaptığı ortamda arkada düz bir e, back, e, arka plan vardı, rengi vardı. Bende ise arkada ben ve e, ışık var. Dolayısıyla bakın burada çok sağlıklı bir sonuç vermeyebiliyor. E, daha olgunlaşmış bir muz göstereyim. Bunu doğru algılıyor çünkü belki işte veya no banana diyor. Yani çeşitli şekillerde. Bakın şu an too late. Bu evet biraz fazla olgunlaşmış bir muz. Dolayısıyla e, bunu alıp bir web sayfasına koyarak da kullanabilirsiniz. E, veya e, burada TeachableMachine e, uygulamasını, evet şurada Teachable Machine'i tekrardan açarsak, e, evet, TeachableMachine diye. Bunun içerisinde mesela Arduino ile uygulamalar da var. E, Arduino uygulamasını e, evet dediğimiz gibi üç bölümde farklı uygulamalar yapabiliriz. E, evet, Arduino uygulaması da şöyle bir uygulama. E, bunu da mesela e, bir Arduino ile birleştirerek gelen e, arkadan buradan yükledikleriniz işte nedir? Bir cereal mı yoksa işte neydi? E, iki farklı ürün var buradan konulduğunda. Hangisi hangisi ise iki farklı kaseye, yani bu e, işte cornflakes türleri ya da işte şekerleme türleri diyelim. Hangisi geldiyse bunu bir kamerayla algılıyor ve bunu e, bir Arduino uygulaması olarak yapmış. Hani bu işte eğitim amacıyla da kullanılabilir. E, mükemmel sonuçlar vermese de e, burada aslında e, beş dakikada makine öğrenmesini e, uygulayabiliyorsunuz ve bunu alıp Python kodunu başka bir ortamda kullanabiliyorsunuz. O bakımdan bence kayda değer. E, umuyorum sizlere de faydalı e, olur bu video. E, ve belki sizler de farklı projeler yaparsanız bizimle paylaşırsanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.